Kumaştaki kan lekelerini çıkarmak için kesinlikle sıcak su kullanmayın. Çünkü sıcak su o kan lekesini daha da pişirmesini tabiri caizse sağlayacaktır. Daha yenileyecektir. O yüzden kesinlikle sıcak su kullanmamanızı tavsiye ediyorum. E, renkli ve beyaz kumaşlar olarak ikiye ayrı, ayırıp söylemem gerekirse, renkli kumaşlarda üzerine bir miktar nişasta serpeceksiniz. Biraz bekletin nişasta serptikten sonra, daha sonra da bir fırça yardımıyla bu bölgeyi temizleyin. Ondan sonra da yıkama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Beyaz, beyaz e, renkli çamaşırlarınızda oluşan kan lekeleri içinse e, oksijenli suda bekletmenizi tavsiye ediyorum. Sonrasında da ılık suyla yıkamanız gerekecek. Bu işlemleri yaptıktan sonra bu lekenin geçtiğini göreceksiniz. Ama tabii ki e, makinelerinizde piyasada da mevcut leke çıkarıcılar var. Bu ilk işlemler, ilk pratik işlemler. Ondan sonra yıkama e, devresinde de leke çıkarıcılardan da faydalanırsanız lekenin tamamen çıktığını göreceksiniz.